Dur, Burak Güngör kesin video yapmıştır lan. Burak Güngör. 12 saat önce.
Evet, bugün yine Türkiye gündeminden bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Aslında bugün konuşacağımız konuyla alakalı olarak daha önce 3 video daha çekmiş ve bu konuyu elimizden geldiğince beraber takip etmeye çalışmıştık.
Nasıl bir vicdan ya? Allah korusun ya.
Video başlığından ve fotoğrafından da anlayabileceğiniz üzere Güllü davasından bahsediyorum. Ne yazık ki yaklaşık olarak 2 ay önce hayatını kaybeden
Bir de bir şey okudum Twitter'da. Güllü kazadan sağ kurtulsaydı yine kızını affederdi diye bir şey gördüm. Harbiden de affederdi bu arada.
değerli sanatçımız Güllü kaybıyla beraber pek çok tartışmayı da gündeme taşımıştı.
Yapmadı ben düştüm derdi yani.
İnsanlar ilk günden beri bu olayın içerisinde başka bir iş olduğunu düşünüyor. Yine aynı şekilde o an
Bak delikanlı gibi konuşayım mı? Bir hafta önce bu sabah kuşağında bu Güllü cinayeti hala işleniyordu. Güllü olayı işleniyordu hala. Ben de bir yerden sonra dedim ki ya kadın düştü de tamam abi artık kapatın üstünü yani kızı da yapmamıştır herhalde falan. Bir de şeyleri falan ben sonradan gördüm hep işte kızının yazdığı mesajlar falan çıktı ya kanka. İşte öldürmemiz lazım efendime söyleyeyim iyice sıkıntı olmaya başladı. Ölse de kurtulsam minimalinde mesajlar var ya. Ya onları falan sonradan gördüm bir de. Ya kanım dondu kanka ya. Harbici kanım dondu ya.
evin içerisinde bulunan herkesten şüphe duyuyorlardı. Hatta olayın daha da başına gittiğiniz zaman, yani ilk günlere gittiğiniz zaman kapıdaki bir erkek ayakkabısı dahi insanların dikkatini çekiyordu. Yani işin özeti büyük bir çoğunluk bu olayın basit bir kaza olmadığını düşünmekteydi. Akabinde pek çok gelişme yaşandı ki az önce belirttiğim gibi biz de bunların birçoğunu beraber takip ettik. Fakat dün gece bu davadaki
Birader hiçbir zaman bak harbiden büyük konuşmamak lazım. Allah korusun. Ama yani dediğine katılıyorum. Yani giremiyorum o kafaya, anladın mı? Yani girilemiyor yani.
en önemli geceydi. Zira artık şüphelerin yerini itiraflar almış. Yine aynı şekilde savcılıkta dün gece itibariyle bu olayı artık bir kaza olarak değerlendirmeyi bırakmıştı. Bu videoda dün gece yaşanan her şeyi tüm şeffaflığıyla sizlere aktaracağım. Akabinde ise yorumlayacağım. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve Güllü dosyasını bir beraber tekrardan konuşalım.
Açıklığa kavuşmasına çok sevindim ama ya. Yani gerçekten inşallah en ağır cezayı alır. Lavaboya gidip geliyorum 2 dakika. Okey. İnşallah en ağır cezayı alır. Mezarında rahat uyusun yani. Faili meçhul kalmadı en azından.
Olay bu hafta fazlasıyla gündemde kalacaktır. Yine aynı şekilde bu olayı daha önce hiç görmemiş olanlar olabilir. Ya bu olay ne acaba diyenler olabilir. Kanalım üzerinde bir arama yaparak önceki videoları izleyebilirler. Olayın ne
Bilmeyen yoktur herhalde olayın ne olduğunu. Zaten Türkiye'ye mal oldu olay artık.
olduğuna dair bilgiler o videolarda mevcut. Ben bu videoda özet niteliğinde yalnızca çok kısa bir bölümü koyacağım. Çünkü o bölümün içerisindeki bir görüntü kaydı. Yani olayın yaşandığı gün Güllü'yü son kez gördüğümüz o anlar biraz sonra bilgi vereceğim konularla ilişkili. O yüzden çok kısa bir bölümü gelin bir beraber izleyelim ve devam edelim.
Olay 26 Eylül 2025'te gerçekleşiyor. Güllü ailesiyle beraber yaşadığı Yalova'daki evinde kızının odasındaki camdan düşerek hayatını kaybediyor. Olay ve olay yerine ilişkin bilgilerle başlayalım arkadaşlar. İlk olarak dediğimiz gibi olayın gerçekleştiği ev Yalova'daki bir apartman dairesi. Evde bu olay gerçekleştiğinde 3 kişi var. Bu 3 kişi Güllü, Güllü'nün kızı ve Güllü'nün kızının arkadaşı. Edinilen bilgilere göre Güllü o gün alkol tüketiyor. Alkol tükettikten sonra da banyoya gidiyor. Bu esnada da kızı ve kızının kız arkadaşı kızının odasında zaman geçiriyorlar. Sonrasında Güllü banyodan çıkıyor. Banyonun ışığını kapatıyor ve içeri gidiyor. İşte o noktada evin ilk olarak hangi odasına gidiyor, ne gibi bir diyalog geçiyor tam olarak bilmiyoruz. Sadece evin bazı
O görüntüler de çıkmış bu arada.
yerlerinde kameralar olduğu için banyodan çıktığı anı ve çıktıktan sonraki birkaç dakikadaki ufak bir iki diyaloğu duyabiliyoruz. Gelin şimdi zaten her yere düşmüş olan o banyodan çıktığı videoyu bir beraber izleyelim, akabinde devam edelim.
Bu görüntüler ilk yayınlandığında hiçbir şey belli olmuyordu. Sonradan böyle daha yeni bir ses kaydı çıktı. Orada böyle. Onu herhalde TÜBİTAK falan filan ortaya çıkarmıştı değil mi? Hani detaylarını falan hani böyle hadi görüşürüz bay bay atacağım şimdi falan. İlk kayıtta onların hiçbiri duyulmuyordu. Ya da şey mi oldu acaba? Bilerek böyle puslu muslu hani ne bileyim bilerek silinmiş görüntü yayınladılar da hani işte Tuğyan'ın, Tuğyan'dı galiba. Tuğyan'ın yani kafası rahatlasın ha nasıl olsa şey yediler hata yapsın kafasıyla yapılmış olabilir mi acaba? O da ihtimal dahilinde. Çünkü savcılık ya nasıl diyeyim böyle zarf atılıyor bazen şüpheli kişilere.
Herkes tamam mı?
Bu tarz olaylarda.
O ne lan? Allah şahane bak. Bak manyaklara bak. Ay kızım. Gel gel. Gelsene buraya.
Bak bu hiç duyulmuyor şu an ben hiçbir şey duyamıyorum. İşte bunları bayağı didikleyip ortaya çıkarmışlar. Bak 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 role bak role. Yani ben zaten bunu izledim. İlk bunu izledim. Bunu izledikten sonra dedim ki ya millet dedim yani gariban dedim bunlar yani. Üstüne gidiyorlar ama yazık günah yasını bile yaşayamayacaklar falan. Ne oynadıysa hepimizi manipüle etmiş anasını satayım. Efendim kanki.
İçim cız ediyor. Vallahi billahi ya. Kadın yalandan gitti ya. Nasıl bir oyunculuk?
Evet, az önce izlediğiniz bu video. Bu video aslında çok büyük bir acı içermekte. Yine aynı şekilde olayın çözümüne dair de çok önemli bir rol oynadı. Belki olayın çözülmesi bir itiraf sayesinde yaşandı ama ve lakin bu videonun Ankara'ya gönderilmesi, yine aynı şekilde bu videodaki seslerin kişilere seslendirilip sonuçlarının ne geleceğine dair olan korku baskısı belki de itirafın gelmesini sağlayan sebeplerden bir tanesiydi. O yüzdendir ki bu video gerçekten çok önemliydi ve belki de bu video olmasaydı Güllü dosyası bir kaza olarak veya şüpheli bir olay olarak hafızalarda kalmaya devam edecekti.
Mümkün değil, ortaya çıkamaz.
Peki dün neler yaşandı? Özüne bakıldığında gözaltına
Kadın belki de bunu hissetmiş oğlum. Yani niye? Yani tamam, evde kamera olabilir. Bizim evde de kamera var da. Kapıya acayip bir güvenlik kilidi sistem yapılmış. Her yerde kamera var. Kadın belli ki korkuyordu da bir şeyden ya.
alındıkları gün dünün
Zaten birine şey demiş herhalde. Ölürsem işte çocuklarımdan bilin mi? O tarz bir şey de demiş.
habercisi gibiydi. Zira gözaltına alındıkları gün şöyle bir durum yaşandı. Tuğyan ve arkadaşı Sultan, yani Güllü'nün hayatını kaybettiği gün evde bulunan diğer iki kişi yurt dışına kaçma şüphesiyle gözaltına alındılar. Burada teknik olarak bir hata vardı. Bir önceki videoda da girecektim bu konuya fakat kasti olarak girmedim çünkü olayın buralara geleceği aslında birazcık tahmin edilebilir olmuştu. Teknik gariplik şuydu. Güllü'nün kızı olan Tuğyan ve arkadaşı Sultan gözaltına alındıkları güne kadar dosyada hiçbir zaman şüpheli sıfatıyla ifade vermemişlerdi. Haliyle kendilerinin yurt dışına çıkması veya başka bir şehre seyahat etmeleri yasal anlamda kaçmak olarak nitelendirilemezdi. Ama savcılık kaçma şüphesiyle onları gözaltına alınca bu bir şeyin habercisiydi. Savcılık bu iki isimden aslında şüpheleniyor. Sadece şüphelerini pekiştirecek bir tane kanıta ihtiyaç duyuyordu. O kanıt da henüz resmi bir
Peşlerine düştü, evet. Selamünaleyküm. Aleykümselam Yusuf, hoş geldin.
açıklama gelmedi konuya ilişkin ama muhtemelen Ankara'dan gelen o cevap oldu. TÜBİTAK'a yollanan ses kayıtlarında arızalar ortaya çıkınca Tuğyan ve Sultan savcılık tarafında alenen baş şüpheliler haline
Bunların zaten fiziksel olarak ayrı, bir de telefonlarını falan da dinlemişler full. Bunları her türlü takibe almışlar. Yani 10 numara çalışılmış yani harbiden savcılık işini 10 numara yapmış yani, helal olsun.
geldiler.
Ve patronu Ferdi'ydi galiba. Ferdi Bey de 10 numara bir dostluk yapmış. İşin peşini bırakmadı yani, helal olsun.
Belki bir kanıt değildi ama kanıtın yolunu açabilecek bir gelişmeydi bu. Sonrasında ertesi gün oldu ve gözaltı haberlerinin daha da arttığını gördük. Güllü'nün kızı Tuğyan ve arkadaşı Sultan'la beraber Sultan'ın babası, o esnada kendilerine şoförlük yapan kişi ve yine aynı şekilde Büyükçekmece'de kendilerine ev açan kişi de gözaltına alınmışlardı. Olay örgüsüne ve alınan kişilere bakıldığı zaman kişilerin seçimi de aslında Tuğyan ve Sultan üzerinde bir baskı yaratılmaya çalışıldığını net bir şekilde gösteriyordu.
Mümkün değil ya.
Niye? Çünkü bu isimlerin bazıları çapraz sorguya girmişlerdi.
Çapraz sorgu öyle zaten.
Çapraz sorguyu herhalde bu videoyu izleyen hemen hemen herkes biliyordur fakat yine de belki bilmeyenler vardır diye anlatmak isterim. Örnek veriyorum, bir konu özelinde sen ve ben şüpheliyiz ve biz sıkı fıkı arkadaşız, hatta olayın yaşandığı günde beraberdik.
Acaba karşı taraf beni satar mı düşüncesine sokma işi.
Senle ben eş zamanlı olarak, yani çapraz sorguya alındığımız zaman ne sen benim dediğimi biliyor oluyorsun ne de ben senin dediğini biliyor oluyorum. Yani aslında ikimizin de içinde şöyle bir şüphe oluşabiliyor. Ya acaba o benim hakkımda ne diyecek? Ya beni satarsa? Yine aynı şekilde aynı duygu sende de var. Bu da neyi beraberinde getiriyor? İki taraftan biri bu tip olaylarda yüksek ihtimalle dökülüyor. İşte dün yaşanan gelişme aslında tam olarak buydu. Üstüne bu arada bunu pekiştirecek şeyler de vardı. Mesela Sultan'ın çapraz sorgu esnasında Tuğyan'a duyabileceği güvensizliğin yanında babasının gözaltında olması ve bunun da onun üzerinde yarattığı psikolojik durum vardı. Yani
Tuğyan'ın Sultan'ın babası da mı gözaltındaydı lan?
Sultan belki de sorgunun bir aşamasında şöyle bir psikolojiye girmişti. Ben Tuğyan'ı söylemezsem hadi kendimi geçtim, belki de babamın da başına bir iş gelecek. Ben en iyisi söyleyeyim ve bizi bu durumdan çıkartayım. Hiçbir zaman içinde ne gibi bir hesaplaşma yaptığını bilemeyeceğiz. Lakin günün sonunda şunu biliyoruz.
Babasının olayla ne alakası vardı ki?
Sultan dün itiraf eden pozisyondaydı. Gazeteci Emrullah Erdinç'ten aldığım bilgiye göre Sultan ifadesinde şunları söylemiş. O gün, yani olayın gerçekleştiği gün, biz oyun oynadıktan sonra, ki bu oyun denilen şey herhalde hep bahsedilen bu dans muhabbeti, Güllü abla dizlerinin biraz üstünde kalan ilgili pencereye önünü dönmüş bir şekilde duruyordu. Yani kızı Tuğyan ve arkadaşı Sultan'a arkası dönüktü. Tuğyan gitti arkadan Güllü ablanın dizlerine sarılarak itti. Güllü abla dengesini kaybetti. Sonrasında da bu malum olay yaşandı diye itirafta bulunuyor.
Ki dizinden itsen her türlü düşer o camdan zaten.
Elbette soruyor polisler. Bu zamana kadar niye itiraf etmedin? Niye bu zamana kadar yanlış ifade verdin? Zira olayın gelişimine baktığınız zaman Sultan ve Tuğyan'ın ilk ifadelerinde bunlara dair hiçbir betimleme yok. Tamamen farklı ifadeler veriyorlardı. Kibarcasıyla ağız birliği yapıyorlardı. Sultan'ın cevabı şu oluyor. İtiraf etmeye fırsat bulamadım. Ayrıca itiraf edersem benim de başıma bir şey geleceğini düşündüm. Yani olayın bana yıkılacağını düşündüm. Bu durum beni korkuttu fakat şu anda çok rahatladım diyor. İşte bu gelişmeyle beraber de yetkili makamlar istedikleri şeyi almış oluyorlar. Bundan önce bu konuyla alakalı çektiğim videolarda insanlarla anlaşamadığım bir konu vardı. Ki kimseyi suçlamıyorum. Önceki videoda da söyledim bunu. Belki de ben anlatamamışımdır. Ama ve lakin bu tarz olaylarda herhangi bir kanıt olmadan ya da bir itiraf gelmeden yetkili makamlar %100 olarak emin olsa bile suçlu ilan edemezlerdi. Edemediler de bu arada dün gece itiraf gelene
Ya nasıl edecekler? Millet Twitter'dan konuşması kolay. Ben çok ya Twitter'ı okuyorum bol bol. Ya efendime söyleyeyim ya niye hala bunları almıyorlar? Alsınlar artık. Nasıl bir işleyiş bu falan filan diye. Yani kafasına göre götünden atıyor millet anasını satayım.
kadar. Ama artık yetkili
Kanıt olmadan %100 nasıl alacaksın?
makamlar istediği şeyi almıştı. Ortada artık bir itiraf vardı. İtiraf olması demek şu anlama geliyordu. Tuğyan artık bu olayın baş sorumlusu olarak yargılanabilecekti. Bakın tek başına itiraf olması da bu arada çok yeterli bir şey değil normalde. Ama artık derler yani ipin ucu yakalandı diye. Artık bu olayın ipinin ucu yakalandı yetkili makamlarca. Ki devamında olan gelişmelere baktığımız zaman, yani itiraf sonrası gelişmelere baktığımız zaman Güllü'nün ailesinin ortak avukatları olan kişiler açıklama yaptılar. Gelin o açıklamayı çok kısa bir beraber izleyelim, akabinde devam edelim.
Rahmetli Gül Hanım'ın da manevi mirasını korumak adına yine hem Tuğberk'ten de hem Tuğyan'dan da aldığımız onay üzerine, kesin onay üzerine Tuğyan Hanım yönünden çekilme kararı aldık.
Dosyadan çek.
Önemli bir karar.
Fakat bu çok Fakat bu çok özür dilerim.
Tuğyan Hanım.
Tuğyan'ın suçlu olduğu anlamına gelmesin, masum olduğu anlamına da gelmesin. Dosyadaki şu son aşamada göz önüne alındığı zaman çekilme ihtiyacı hissettim.
Evet, avukatların açıklaması bu şekilde. Bu açıklamaların meali şu. İlgili avukatlar bundan sonraki süreçte artık Tuğyan'ın avukatı olmaktan çekiliyorlar. Tuğyan artık bu yolda bu avukatlarla devam etmeyecek. Ama ve lakin benim anladığım kadarıyla, ne kadar doğru yorumluyorum bilmiyorum, Güllü'nün diğer çocuğu olan oğlu Tuğberk'in avukatlığını yapmaya devam edecekler. İşin bu kısmı önemli çünkü bu tarz aile içi durumlarda şu anda Tuğberk'in de kardeşi Tuğyan'ı şikayet etme, şikayetçi olma hakkı bulunuyor.
Onunla alakalı bir delil yok.
Bunu yapıp yapmayacağı da bu arada kamuoyu tarafından fazlasıyla merak ediliyor şu an.
Şikayetçi olmazsa bu işte bir papazlık var demektir zaten.
Çünkü
Acaba oğlu biliyor mu? Kardeşim böyle kesin biliyordur ya. Bence o aşırı şok hali ya da ne bileyim kesinlikle biliyor bana kalırsa.
neden diyeceksiniz?
Şikayetçi olmazsa sıkıntı.
Belki bugünün konusu değil ama insanların Tuğberk konusunda da hala
Ses kayıtlarının netleştiği videoda var zaten.
%100 olarak emin olmadıkları gibi bir gerçek var. Yani Tuğberk'ten de hala şüphe duyan insanlar var.
Biliyor. Bence de biliyordur.
Bu yüzden Tuğberk'le alakalı konunun gelişmelerini de onlar takip etmeye devam ediyorlar. Çok kısa bir şekilde Tuğyan'ın adliyeye getirildiği görüntüyü de izleyelim beraber. Orada Tuğyan'a bir gazeteci tarafından, ki kendisine de buradan sevgiler selamlar, bu olayı siz mi işlediniz diye soruluyor. Tuğyan'dan hayır cevabı geliyor. Gelin o görüntüyü bir izleyelim çok kısa.
Bekleyin ne olur bekleyin. Ah gülüm, ah ablam.
Kim la bu bekleyin ya? Öldürüldüğünü biliyor bence ya. Satmak istemiyor ya da işin içinde o da var. Yani işin içinde olabilir. Ama bir video var Güllü'nün. Kızına veryansı ne diyor? Oğlumdan Allah razı olsun falan diyor. Yani oğluyla arası bayağı iyi galiba. Oğlu işin içinde midir? Bana kalırsa işin içinde olmayabilir ama kardeşini yaptığını biliyordur ya.
Durun, durun. Lütfen.
Çünkü o oğlu da normal değildi yani.
Durun. Durun. Siz mi işlediniz? Hayır. Siz mi işlediniz?
Hayır.
Üzerinizde bütün şüpheler. İlla bir gün gerçekler çıkacak ortaya.
Evet, ilgili bölümü de beraber izledik ki sizin bu videoyu izlediğiniz gün, yani 13 Aralık Cumartesi günü muhtemelen çok daha fazla görüntü düşecektir. Tuğyan'ın adliyedeki ifadesi de düşecektir. Çünkü dün gece saatlerinde nöbetçi mahkemeye çıkarıldı. Peki 5 saatlik çapraz sorgu o bu. Şimdi bu konuya ilişkin ne gibi gelişmeler yaşanacak? Öncelikle yaşanacak olan şey çok basit. Bu tip itiraf gelen vakalarda Tuğyan'dan da bir itiraf gelmesi beklenecek. Yani kendisine sorulan ilk sorular itirafına yönelik olacak. Ha, Tuğyan adliye girişinde her ne kadar hayır dese de belki içeride sorulan soruların akabinde evet diyebilir, ben yaptım diyebilir, itiraf edebilir. Eğer öyle olursa konu zaten çok kısa bir süre içerisinde sonuçlanacak ve Tuğyan suçunun cezasını çekmek üzere cezaevine gönderilecek. Bu hususta merak edenler oluyor ki dün zaten haberleri de düştü. Bu olayı tasarlayarak yaptığı düşünüldüğü için, yani ben bir avukat vesaire değilim ama tahmin ettiğim, daha önceki vakalarda gördüğüm ağırlaştırılmış müebbet cezasına çarptırılır diye düşünüyorum.
Tuğyan kendisi seçecek mi acaba harbiden ya?
Tuğyan'la alakalı kısım bu şekilde. Peki Sultan? Şimdi Sultan da dün bu olayların yaşanmasıyla beraber büyük bir tartışma konusu oldu. Zira kendisi yapmış olduğu itirafla beraber etkin pişmanlık yasasından faydalansa da bu kamuoyunu tatmin etmedi.
Evet, herkes diyor ki o niye salındı? Bana da saçma geliyor. Yani bir süre suça yardım ve yataklık yaptı yani.
İnsanların büyük bir kısmı şunu dediler. Ya tamam, bu bir itirafta bulunuyor. Belki olayın çözülmesi için en doğru şeyi yapıyor. En gereken şeyi yapıyor. Ama finalde orada mıydı? Oradaydı. Ama finalde bugüne kadar gizledi mi? Gizledi. E nasıl bu insan serbest kalacak?
Gizledi.
Şimdi bu konuda tasarruf tabii ki yetkililerde. Yani Sultan %100 olarak serbest kalacak, ceza almayacak vesaire biz diyemeyiz. O yasaların ve yasaları uygulayan kişilerin bileceği iş. Ama kağıt üzerinde bakıldığı zaman Sultan şu anda etkin pişmanlık yasasından
Ya işin bu kadar üstüne gidilmeseydi itiraf edecek miydi sanki ya? Yani hiç ceza almazsa bu bence hukuk sisteminin bir ayıbıdır ya.
faydalandı. Birçoğunuza saçma gelebilir, birçoğunuzun vicdanına uygun gelmeyebilir, birçoğunuzu rahatsız edebilir. Fakat zaten etkin pişmanlık yasası tam olarak budur. Yani çok kolay bir şekilde adından bile anlayabileceğiniz üzere bir pişmanlık durumudur. Ha burada şu olabilir. Şimdi Tuğyan mahkemede bir ifade verecek. Mahkemedeki ifadesinde o Sultan hakkında neler anlatacak?
Kanka zaten almazsa.
Şimdi Tuğyan mahkemede bir ifade verecek. Mahkemedeki ifadesinde o Sultan hakkında neler
Asıl sıkıntı burada. Şimdi Sultan'ın suçu olsa da olmasa da Sultan sıçabilir yani. Tuğyan sattığı anla ya da ne bileyim ufak bir yaftada bile bulunsa kız sıçtı. Harbiden bir anlık geliştiyse bile, ki ben anlık geliştiğine inanmıyorum. Bir anda manyağa bağlayıp yaptığını düşünmüyorum yani. Planlı olduğuna inanıyorum açıkçası. Bir lafıyla sıçabilir ağzına yani. Ülkede adalet anlamında çok sıkıntı çıkar, anladın sen anladın. Ya birader anlıyorum ama yani alışık olduğumuz bir takım şeyler var ya.
anlatacak? Olay gerçekten Sultan'ın anlattığı gibi mi? Yani Sultan gerçekten sadece uzaktan gören pozisyonda mı, onu zaman gösterecek.
Ya İnşallah olması gerektiği gibi olur.
Eğer Tuğyan'ın ifadesinde Sultan'ı da ilgilendiren kısımlar olursa etkin pişmanlık yasası bu kadar kolay bir şekilde işleme alınamaz. Yani kibarcası orada işleyiş değişir. Lakin olay sadece böyle kalırsa, yani Tuğyan çıkıp derse ki evet ben yaptım, Sultan'ın hiçbir alakası yok, buna dair bir kanıt vesaire de bulunamazsa, görünen tabloda Sultan etkin pişmanlıktan yararlandığı için büyük bir ihtimalle ceza almayacaktır ya da büyük bir ceza almayacaktır diyeyim. Ama bakın tekrardan altını çize çize söylüyorum. Tuğyan'ın konu hakkında vereceği ifade de burada çok belirleyici olacak. Evet, dün gece yaşanan bütün gelişmeleri en özet haliyle bu videoda sizlere sunmaya çalıştım. Şimdi çok kısa bir şekilde olayı kendimce de yorumlayacağım. Akabinde zaten daha fazla başınızı şişirmeyeceğim. Bu hayatta en önemli şeylerden birinin vicdan olduğunu düşünen bir insanım. Hepimiz bir yerde anı yaşıyoruz. Anlık mutluluklarla hareket ediyor. Anlık üzüntülerle devam ediyor.
Anlık sinirlerle de bir şeyleri yıkıp yakıyoruz. Ama bir taraftan da bu hep burada. Yani ben ne kadar mutlu olursam olayım, ne kadar üzülürsem üzüleyim, ne kadar sinirlenirsem sinirleneyim, benim hareket alanımı her zaman burası belirlemeli. Çünkü insan eğer buradan bir kere koparsa o saatten sonra her şeyi yapabilecek bir varlığa dönüşür. Şimdi bu olayda bakıldığı zaman Tuğyan'ın yaptığı şey buraya açıklanabilecek bir mevzu değil.
Ya en basitinden ya yanlışlıkla arabayla giderken kedi essen ki kendi adıma konuşayım, o günüm rezalet geçer ya. Harbiden vicdani olarak bir sıkıntı hissederim o gün. Bile isteye anneni ya Allah korusun, bak büyük konuşmuyorum hani gerçekten bu konularda büyük konuşmanın çok yanlış olduğuna inanan bir insanım ama yani öz annene yapıyorsun ya. Ve videoları çıktı çocukken hani üstüne titriyor ya, Allah korusun ya. Yani nasıl bir insan, nasıl bir kalbi ya, herhalde bir şey kullanıyor falan bu yani. Ya ya en kötü insan olsun annedir, Allah korusun ya. Nasıl bir vicdan var abi? Millet yani harbiden kafayı yedi ya. Yani bu vicdan falan bunlarla açıklanacak bir şey değil. Bu şizofreni falan bence. Eziyet bile etmiş olsa bu yaşa kadar sağ salim getirmiş. Ya eziyet meziyet de yok ortada anladığım kadarıyla. Kafayı yemiş böyle bir şeyden. Eski videoları var ya, kadın kızın üstüne titriyor ya.
Benim gibi düşünen
İnsanı geçtim. Annen ya. Ya düşmanına yapmazsın Allah ya.
insanların burasına da açıklayabileceği bir mevzu değil. Anne bu ya anne. Küçüklüğümden beri hiçbir korkuyla yetişmemiş bir insanım. Ailem bu konuda anlattıkları kadarıyla özel olarak titiz davranmışlar ve ben yaramazlık yaptığımda dahi öcü bile dememişler. Çünkü bir şeyden korkmamı istememişler bu hayatta. Ama mesela benim şöyle bir olayım var. Kendimi bildim bileli. Arada sırada böyle bir ayda bir, iki ayda bir kafayı yastığa koyduğum zaman en büyük korkumun ne olduğunu ben biliyorum. Bu hayatta bir son var.
Anne babanı kaybetmek.
Bunu ben de yaşayacağım, siz de yaşayacaksınız. En kötüsü de bunu sevdiklerimiz de yaşayacak. Benim hayatım boyunca her zaman en büyük korkum şuydu. Beynim bana hiç beklemediğim anlarda böyle ansızın ya Burak diyor, bir gün annem ve babanı kaybedeceksin. Bu hayatın bir gerçeği. O güne hazır mısın? Ve içim öyle bir sıkışıyor ki o anlarda. Bakın gerçekten tarifi olmuyor. Eminim aranızda bunu yaşayan pek çok insan vardır ve ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Onun sıkıntısı yetiyor. Bir gün geleceğini biliyorsun. Hiçbir şey yapamazsın bu konuda ama yine de içindeki o sıkıntının tarifi yok. Ki bakın aslında çok mantıklı bir şey de değil. İnsanlar genellikle başlarına gelecek olan
Ya bu düşünceye çok girmemek lazım ya. Allah korusun. Doğru söylüyor yani. Hayatın gerçeği ama bunu düşünmemek lazım.
şeyi biliyorlarsa kendilerini buna hazırlayabilirler.
Düşünmemeye çalışmak lazım.
Bu karanlık düşünceye hazırlayamıyorsunuz bile. O kadar acıtıyor insanın canını. Buradan pay biçin Tuğyan hakkında ne düşündüğüme. Hiç iyi şeyler düşünmüyorum. Hatta düşündüğüm şeyleri söylersem muhtemelen davalık falan oluruz. Allah bu dünyada dostuma da düşmanıma da her insana vicdan versin. Allah kimseyi bu hale düşürmesin. Çünkü bu bir insan evladının düşebileceği en kötü hal. Bakın çok ciddi söylüyorum bu arada. Bir insanın yapabileceği En kötü şeyler listesinde bence ilk üçtedir. Bir bile derim de illa aklıma gelmeyen bir şey vardır diye ilk üç diyorum. Bunun daha kötüsü yok. En kötüsü ne olabilir? En kötüsü bu olur. Bundan daha kötü ne yapabilir? Olay sonuçlandığında yargı makamı zaten ceza verecektir. Ama burada işte bazen manevi olarak da bir şeyler söylemek gerekiyor. Allah cezasını versin. Allah versin çünkü sadece bu dünyada bitecek bir ceza değil bu. Rahmetli Güllü'nün de mekanı cennet olsun. Gözü arkada kalmasın. Çünkü o gözlerin muhtemelen gördüğü son göz yaptığı şeyin bedelini ödeyecek gibi duruyor. Evet, benim konu hakkındaki fikirlerim
Vallahi yattığı yerde rahat uyusun inşallah ya. En azından faili bulundu yani. Ya şuna baksana bak. Güllü Tuğyan. O küçüklük videoları falan var ya. Yanlış açtım. Ha. Nereden bulabiliriz lan? Ahahaha.
Tekrar izleyebilirsek. Hocam. Bak şimdi annem sana çok güzel
Şuna bak ya. Allah'ım ya. Hiç aklına gelir mi ya?
hediye
Bu eski hali mi lan?
verecek. Tamam mı bebeğim? Yolda alıyorum ben. Tamam mı?
İspiyoncuları kimse sevmez.
Anne.
Dur bakayım. Yok mu lan Güllü? TT'de en son. Şuna bak. Yani kötülük harbi suratına vurmuş kızın ya.
Kadar doğru.
Bunu da izledim. Bu talihsiz bir oluyormuş ama hani bunun cezası bu durum olmamalı ya. Hani neyse, çok yorumda bulunmak istemiyorum bu konuda. Ama yani çok ağır. Çok çok ağır. Ya bu video üzerine de çok garip yorumlar yapanlar var. Maite'nin burnu Yunus abi. Ne yapıyorsun lan? Falan filan.
Beni bu halde
Falan filan. Şuna bak. Besle, büyüt. Sevgini ver, uykusuz kal. Gelinen noktaya bak.
senin gözlerin kaldı.
Ne yapalım? Bir şeyler ister misin? Yo.
Hayatını kim pislettiyse ona gideceksin.
Aa bak şunu dinleyin.
Ama hayatını kim pislettiyse ona gideceksin o zaman. Anladın mı? Senin hayatının hangi döneminde düz bir şeyin vardı Tuğyan? Konuşturma beni.
He? Bana bu hayatta senden güldüğüm tek şey aldığın bir diploma. Bir tek mesleğin diploman. Onun dışında bana şöyle elini kafanın arasına koy bakalım. Ben bu kadına neler yaşattım. Bu kadın hangi dönemlerde, hangi zamanlarda benim arkamda durdu? En kötü zamanında kim vardı yanında?
Buradan anlıyoruz ki kız zaten dengesizin önde gideniymiş. Manyağın tekiymiş yani.
Burada dizime kapanıp ağladığını unutma. Haklıymışsın anne dediğini. He? Mahmut'tan boşandıktan sonra. Hatırla bakalım. Kim vardı yanında?
Ben düşmanıma bile öyle bir şeylenmem ama Tuğyan. Bana yaşattıklarını sen de yaşayacaksın biliyorsun değil mi? Hani sen de annesin ya. Bana yaşattıklarını sen de yaşayacaksın. İşte o zaman ben olmayacağım. O zaman da artık mezarıma gelir ağlarsın, sızlanırsın. Ama sen onu da yapmazsın. Yücel annene kaç kere gittin ki? O da bir saat çocuk alıp sokakta bir köfte yedirmekle veya iki üç çikolata alıp oyuncak almakla annelik olmuyor. Anladın mı? Hani ben seni yetiştirememişim ya. Ben sana analık yapamadım ya. Saçımı süpürge etmedim ya. Gecelerce uykusuz kalmadım ya. Yıllarca eve gelemedim ya ben çalışmaktan. Sadece sizi okutayım. Sizin diplomanızı elinize alın diye. Teşekkürünüz bu.
Yemin ediyorum çok vicdan sızlatıcı ya. Ulan biz izlerken kötü oluyoruz. Yani sen ya nasıl yaptın? Allah'ım koru ya, Allah'ım hepimize vicdan ver ya. Vicdan olmayana da vicdan ver ya. İnsanları bu kadar kötüleştirme Allah'ım ya.
Pardon, çoğul konuşmayayım. Teşekkürüm bu. Allah razı olsun oğlumdan.
Emin ol senden iyi ilgilenirim ama orada bile yine kendi menfaatlerini düşünüyorsun, kaçıyorsun. Kendi evladından kaçıyorsun. Ben de bilirdim sizi babanıza bırakmaya ama bırakmadım.
O kadar emek vermiş kadın.
Mücadele ettim. O kadar bencilsin ki, sen o kadar bencilsin ki 2,5-3 yaşında bir bebeğin o mazlumun bile ahını alıyorsun.
Maalesef.
Ya ama bu dünya sana kalmayacak.
Vallahi mekanı cennet olsun. Bu tarz videoları izledikçe de harbiden insan kötü oluyor. İnşallah suçlular cezasını çekerler. En ağır şekilde. Güllü'ye Allah rahmet eylesin. İnşallah yattığı yerde rahat uyur.